Hepinize merhaba sevgili futbol severler. 38. hafta maçlarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Well, the Bosphorus is very much part of the story here in Istanbul, and we're on the European side of it at the home of Galatasaray.
Galatasaray kendi evinde Konyaspor'u ağırlıyor. Karşımda ortağım var.
My name is Derek Ray.
Galatasaray alacak. Ben ise Konyaspor'u alacağım.
With me in the commentary box is Arsenal legend Lee
Merhaba ortağım.
Merhaba ortağım.
Dixon.
Türk Telekom Arena'dan hepinize merhaba arkadaşlar, sizlere de.
And if the game is as enticing on the pitch as it looks on paper, we're not going to be disappointed.
Karşılaşmaya Galatasaray başladı ve
This ought to be a thriller, Lee.
Well, it's tight as you
sözü ortağıma devrediyoruz.
Teşekkür ederim ortağım.
like last time out, Derek. Will one of these teams take a chance and try to get the 3 points today?
Elabdelavi.
We could be in for an exciting match.
Şampiyonluk yolunda
Well, not quite what he wanted to do with the pass.
bakalım nasıl bir mücadele, nasıl bir maç izleyeceğiz Galatasaray'dan.
Çalıgun Ahmet, eski bir Galatasaray.
Skubic. Mia. Mia çok zarif bir çalım attı orada.
And scope for them to produce something exciting.
Mia. Mia ortası arka tarafa.
Looking cross. Foiling them effectively.
Savunma. Abdülkerim Bardakçı vuruyor dışarıya.
And he takes it on. And a powerful effort, but just lacking accuracy.
Yeah, narrowly wide, Derek. Decent effort. He smashed it.
Yürekleri ağza getiren bir pozisyon. Donk.
Ryan Donk.
Luyindama. Saracchi.
Saracchi has it. And threading it forward. The end product just wasn't there.
Şimdi Hacı Ahmetoviç.
Artem Kravets.
Evet.
Hadji Ahmetovic. Useful looking position, you've got to say.
Jektovic.
Oh, a perfectly timed pass.
Jektovic vuruyor ve Konyaspor Galatasaray deplasmanında 1-0 önde.
And a goal it is! No long wait for the opener today.
Ne oldu şimdi?
Pardon.
So the match has restarted.
Pardon, yok pardon, özür.
1-0 here.
Arkadaşlar hepinizden özür diliyoruz.
Senior Terim.
Yok yok, kızdığımdan değil, yanlış yaptım ya.
<laughs> Senior Terim mutlu o zaman. Falcao.
Falcao has it.
Çok iyi bir müdahale.
Ah,
Abi ne biçim okunuyor la? Abdülkerim.
oku da oku.
Nasıl okuyayım onu? <laughs>
Aa, nasıl ya?
Abdülkerim Bardakçı. Hacı Ahmetoviç. Şimdi Faruk Miya'yı gördü orada.
And it's a quality pass.
Mia. Girdi ceza alanına.
A wonderful intervention.
Aa, pasını aktaramadı.
Şimdi El Abdelawi.
Emre Akbaba.
Falcao. Falcao.
Falcao.
Falcao. Falcao.
Crossed in there.
Kafa vuruşu ve gol.
And a goal!
Emre Akbaba.
Real excitement here. The equaliser.
Beraberlik var maçta. Galatasaray
Ne uçtu la?
kontra atakla
Well, here's the replay, and it's a lovely ball into the box, and he gets up for the header.
Baba nasıl uçtu bak. Allah'ın seversen bak. Piu.
Quite frankly, it's a lovely finish.
<chuckles>
Brilliant goal.
Even Steven, one apiece in this match.
golü buluyor. Evet. Maça tekrar Konyaspor başladı. Kerim Bardakçı, Seyta, Çilerme, Çilermeymiş.
Guilherme Sitya. Jevtovic has it.
Salıgun Ahmet,
A move of promise on the flank.
Skubic,
Jevtovic.
Dövic,
Mia.
ya.
Jevtovic has it. But a poor ball giving possession back to the opposition.
Hacı Ahmetoviç'e gelmedi pası. Lan niye baş? Woo.
Ya nereye atayım arkadaş ya?
Taylan. Taylan pası Emre Akbaba.
Promising looking ball. Can he finish this?
Emre Akbaba vuruyor Sehiç.
Almost his second goal of this match, but the goalkeeper had his own views on that subject.
Dar alanda.
Well, if you're looking for a brace striker, not to be on that occasion.
Şimdi orta içeriye doğru. Kafa vuruşu. Savunma uzaklaştırdı. Feghouli top aldı.
Well, not very clever defending.
Feghouli iyi vurur.
And putting his body on the line. Excellent challenge.
Acayip.
Kravets. Şimdi Konyaspor.
Kaçtı kaçtı.
Kontra atağa çıkıyor.
Well, they've given him too much.
Mia.
And in with a real chance.
<laughs> Faruk Mia dışarıya attı.
On his own with only the keeper to beat, and still he's missed it.
11 metrekareyi
Well, he
Yürüyeyim ama
göremedi.
had one thought, power.
dengesini bozdu.
He should have thought composure.
Faruk Mia.
Aa.
Şimdi yapılan bir hata.
Well, great read there to intercept.
Milosevic. Pası. Kravets vuruyor.
Can he give them the lead?
Bu sefer affetmiyor Konyaspor.
And a goal to re-establish their advantage. Just look at the celebrations.
Yeniden öne geçti Konyaspor.
Yaptıkları hataya bak gerizekalı ya.
Well, as we can see, it's all about the technique. That's where the power comes from. Blistering shot.
Emre Akbaba.
Well, 2-1 it is here. Strength and control, a big part of his game.
Emre Akbaba.
Plenty of options.
La abi geri geldi ha oğlum ya. Adam at gibi zıplıyor o yanda.
Geri dön geri dön şarkısını.
El Abdellaoui.
Feghouli.
It is a decent looking attack here.
Feghouli. Feghouli yaptı ortasını.
Excellent ball towards the front post.
Sehiç. La vurma vurma. La.
Lack of guile with regard to that cross. Goalkeeper's ball.
Şimdi Feghouli sağından atıp solundan geçmeyi düşündü.
Oo ne yapıyorsun? Öyle yapmak istedim ya.
Kravets.
Artem Kravets.
And plenty of scope to be creative in that wide position.
Kravets kendi döndü içeriye.
Dangerous looking attack.
Milosevic, Luyindama. Ryan Donk'a gelmiş top. Haberimiz yok.
It's with Omar El Abdellaoui.
Sen hala Luyindama'dan gidiyorsun.
Evet.
And the electronic board showing one additional minute.
Taylan.
It's a good looking ball in behind.
Falcao. Falcao. La arkadaş.
And nobody there to pick him up in the centre.
Aha. Milosevic. La vurun onu.
Aa buna bak ya.
And it's come off the keeper. Well, thumped clear.
Aa buna bak ya.
Ve ilk yarı Konyaspor'un 2-1'lik üstünlüğüyle sonuçlanıyor.
And with that, the first half draws to a close.
Evet ortam.
Ya ortam ne bileyim Galatasaray'ın yaptığı bir hata.
To be too blunt about it.
Salak salak oyunlar. <clears throat> İnsanın sinirini bozar ya.
The teams are ready to have a go at each other again as
Evet, Ahmet Terim.
Ve maça
the second half commences.
<laughs>
Aa, Ahmet Terim.
Hacı Ahmetoviç.
Guilherme Sitya.
Guilherme.
Jevtovic has it.
Mehtoviç.
Skubic. Jevtovic.
Mehtoviç.
Amir Hadji Ahmetovic. Working away patiently, looking for an opening.
Aha.
Luyindama.
And that's very good refereeing to let the play flow.
Dokundum ya.
Gracadone.
An attack full of promise.
Kravets. La ne oluyor orada?
Well, no way through.
Hayır ya.
Bayrak kalktı ama ne için kalktı hiç belli değil yani orada.
Emre Akbaba. Counter-attacking, very much an option.
Şimdi Falcao'ya doğru. Falcao önündeki boş alanı değerlendirdi. Falcao ceza alanına girdi.
Running with the ball confidently.
Ahmet Çalıgür, Ahmet. I am Thierry Onyekuru.
What can he do from here? Clean challenge.
Lan.
Geçemedi rakibini.
Now, what can they do from here?
Şimdi Milosevic.
Hadji Ahmetovic.
Bizimkiler sakın gelmeyin anasını. Ne gereği var ya?
Kravets vuruyor ve fark 2'ye çıktı.
Niye geleceksiniz ya? Bir Talya nereye?
Kravets.
No way for the opposition to contain him, and no wonder he's off
Bir Taylan nereye? Ya. Ay pardon. Bu sefer
<laughs>
celebrating.
sinirden yaptım.
So there it is, 3-1 the current scoreline here.
Sakaki. Bir çalım.
Emre Akbaba.
Akbaba Emre.
Ya bunun pasına bak ya.
Well, couldn't quite find his teammate.
Milosevic oradaki boş alanı gördü.
The visitors' possession stats are brilliant. And what that does, it just relaxes the team.
Bıkıl.
If you've got the ball, you enjoy the ball. And they're turning it into goals as well.
Still looking to get the shot off. Surely!
Sıyrıldı, vurdu, dön.
Hayır ya. Oho.
Can they keep it out?
Ay.
And in the end, no damage done.
Gelmedi ya. Falcao. I am Thierry Onyekuru. Emre Akbaba.
Breaking at pace.
Emre döndü ortaya.
Making progress.
Bir şut.
Superb counter, but no reward.
Şarı.
Well, dynamic football, utilising their pacey forwards to full effect, just missing the finish.
Ne şut vurdun ya.
Abdülkerim. Şimdi paslaştı.
Well, the attack looks promising. Able to skip past his man.
Abi var ya kıracak hep millet.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
<laughs> Ha bunu da geçeyim, bunu da geçeyim.
Abinin
And a throw-in it's going to be.
Faruk Mia çok klas aldı önüne.
Looks promising, this.
Mia sıyrıldı rakibinden. Oy, pasını aktaramadı.
And very deftly cut out.
Yani Kravets duruyorsun adamın yanında. Adam geliyor daha.
There might well be scope for them to counter-attack here.
Görmüyor musun? Saraki. Saraki.
It's opening up for them.
Saraki ortasını yaptı.
Cross could be useful.
I am Thierry Onyekuru.
He's gone and found the net! Brilliant piece of finishing! Magnificent goal!
Müthiş bir gol geldi.
Well, here's the replay, and it's a lovely ball into the box, and then it just gets better and better from there.
Aduket yaptı ona.
Hiç sorma. Hep buket yaptı ona.
Superb, softly passing the volley into the net. Lovely goal.
Konyaspor'da oyuncu değişikliği.
3-2 it is. Who would have predicted that before a ball was kicked?
Tovic çıkıyor. Musa Çağıran oyunda. Hacı Ahmetoviç.
City
Çok iyi bir pas. Hacı Ahmetoviç.
on the... Oh, in with a chance!
Hacı Ahmetoviç direkten dönen top.
The crossbar got in the way. That is what you call a gilt-edged opportunity not taken.
Kravets dışarı attı.
Well, you visualise a game before you play
İnsanın anlatası bile
Ya vallahi.
it, and I'm pretty sure he probably in
gelmiyor da orada.
<laughs>
his sleep visualised an open goal, and he's just fluffed his lines.
Öyle bir pozisyon kaçar mı ya?
Falcao
Falcao.
might really be able to
Falcao.
Falcao Hazet.
trouble them here.
Falcao Etobo.
Can he finish? Oh, in it goes!
Beraberlik var maçta.
Now they're level. Who saw this coming? Incredible!
Well, here's the replay. It's a really dangerous ball into the penalty area, and the timing to get this spot on. Yes, it needs a bit of luck, but boy, does it need skill as
Konyaspor yeniden başladı maça.
Harika bir geri dönüş.
well. It's a brilliant goal.
Galatasaray'dan.
Once again, the sides are level. It's a kaleidoscope of shifting emotions.
Müthiş bir maç izliyoruz. Skubic. Skubic. Geli.
Still pushing for what could be a winner.
Kravets.
And he read it well. That is how to apply the pressure.
Lan.
Getting in there to take it away.
Mia.
Well, this could pose problems for the defenders.
Şimdi Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç Muslera.
Sound piece of goalkeeping.
Hani bir hayli pozisyon kaçırdı Konyaspor.
And it's a case of just 5 minutes left.
Son 5 dakika maçta.
Hacı Ahmetoviç, Musa.
Chara.
Bak gene gelmiyorlar bak.
Real danger.
Allah aşkına olsun.
Hacı Ahmetoviç bu kez
Tremendous ball played through.
Gelmeyin abi, gelmeyin.
affetmiyor.
Ne geliyorsunuz?
Adore this game.
Konyaspor yeniden önde.
Late drama, and now they're in front.
Müthiş bir gol düellosu.
Well, it looks like the game is over, but no, there's another chance. And there it is, back of the net. It looks like the winner.
Konyaspor'da Eduok oyunda.
Hücum.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Full atak. Saraki.
Onyekuru.
Onyekuru. Etebo. Nedezimdi. Saraki.
Abi aynen öyle.
1 minute of stoppage time has been added on.
Ayıf, aldım ben onu ya.
Well, do they have it in them to level this?
Şimdi Feghouli.
Ben de.
Feghouli Galatasaray'ın hayallerini
O ne ya?
Time then, and how about that for 3 points?
bitiriyor ve hakem zorlu 90 dakikayı bitiriyor.
3 important points in the title race. They have opened up a gap at the top.
Konyaspor Galatasaray deplasmanında 3-0'lık
Well, that gap we can now see at the top of the table will give them huge confidence.
4-3.
Can't get too happy, though.
4-3 değil mi? Niye 3-0? 4-3 gibi bir skorla galip ayrılıyor.
Complacency is the root of all evil, Derek.
Evet arkadaşlar,
Well, as we run the
Evet arkadaşlar.
kanalımıza abone olun.
rule over this man's work, positive after positively.
Olmayı unutmayın.
Like atın.
Well, he never gave that back
Bir şeyler edin.
Neden yani?
line a chance to get a breath.
Hadi hoşça kalın.
2 goals for the lad today. Played.